Evet canlar, Acemi Testi 1'deyiz ve birinci sorumuzla başlıyoruz. Bir köklü ifademiz var, bir de üslü ifademiz var. Bu köklü üslüye çevirebiliriz. Hatırlayın, köklü bir ifadeyi üslüye çevirirken bakın o içerideki ifadenin kuvvetini kökün derecesine bölüyorduk. Eşittir. Zaten eşitliğin diğer tarafındaki de üslü sayı olduğu için bunu böyle yapmak daha mantıklı olacaktır canlar. Şimdi bakın tabanları benzetebiliriz. Yani birine ters döndürüp, yani takla attırıp benzetebiliriz. Mesela ben diyorum ki şu 5 bölü 3'ü geleyim ters döndüreyim 3 bölü 5 olsun. Tabi böyle ne yapıyorduk? Kuvvetli eksiyle çarpıyorduk. Şimdi tabanlar aynı ya canlar. Arada da eşitlik varsa mantıken kuvvetleri de birbirine eşit olacaktır. Çapraz çarpım 2x artı 1 eşittir eksi 9. Gönderdim 2x eşittir eksi 10. X'imiz de buradan eksi 5 gelmiş olacaktır. İkinci sorumuzda bakın 1,44 dediğimiz olay canlar 144 bölü 100 demektir. Bunun karekökünü alıyoruz. Pay ve payda ayrı ayrı bakılacaktı. 144 dışarı 12 diye çıkar. 100 de dışarı 10 diye çıkar. Aslında bakın orası 0 virgül, daha doğrusu şöyle 0 değil 1,2 olmuş olacaktır. 1 0 içeriye 1 virgül giriyoruz. Yani canlar 1,2 bölü 0,12 oldu. Eksi bakın o da 169 bölü 100 ya. Bunun da karekökünü aldığınızda 13 bölü 10 yani 1,3 olacaktır. Orası da 1,3, paydasında 13 var. Eksi 0,25 dediğimiz 25 bölü 100 demektir. Karekökünü aldığımızda pay 5 diye çıkar, payda da 10 diye çıkar. Yani aslında bakın bu da 0,5 demektir. Yukarıda 0,5 var. Şimdi canlar bakın 1,2'yi 0,12'ye bölecek olursanız 10 gelecektir. Bakın şunlar da eksi 1 bölü 10 yapacaktır. Şunlar da yine eksi 1 bölü 10 yapacaktır. Yani şöyle düşünebilirseniz aynı mantık bakın burada var. Şöyle kırmızıyla göstereyim. Şimdi canlar yukarıyı virgülden kurtarmak için 1 virgül kaydığınızda 12 oldu. Eşitlik bozulmasın diye yukarıdan 1 kaydıysanız aşağıdan da 1 kayacaksınız. Bakın gördüğünüz gibi 12 bölü 1,2. Hatta aşağıda kurtarmak isterseniz 1 virgül bundan kayın. Burada virgül kayacak yer yoksa hocam yanına 0 ekleyin. Bakın sadeleşirse 10 gelecektir. Yine 1,3 de aynı durumdadır. Gelin bakın şurada bir tane virgül kaydırın 13 olsun. Aşağıda da eşitlik bozulmasın diye virgül kaydıracağız ama olmadığı için virgül yeri yanına 0 ekleyeceğiz. Sadeleşirse 1 bölü 10 gelmiş olacak. Şimdi ne oldu bakın? 10 eksi şu ikisi 2 bölü 10 yaptı. Şunlar sadeleşti. 10 eksi 1 bölü 5. Bakın şunu 5 ile genişlettiniz. 50, 1 çıkarttınız. 49 bölü 5 gelmiş oldu cevabımız.
Üçüncü sorumuzda bir denklem var. Denklemi sağlayan x değeri sorulmuş. Canlar şunu komple ben karşıya atıyorum. 2 çarpı kök içerisindeki x artı 4 eşit oldu. Eksi de artı diye geçti. Ve ifademiz bu şekilde oldu. Şimdi köklerden kurtulmak için her iki tarafında karesini alıyoruz. Dikkat ediyorsunuz canlar. Üslü sayılarda da bunu söylemiştik. Eğer bir kuvveti parantezin içine dağıtacaksanız ve arada çarpma varsa her ikisinin de kuvvetine gidecektir. Yani 2'nin karesi olacak. 4 çarpı bu köklü sayıya da bu 2 gelince bunu yok edecek. Yani 2x artı 4 oldu. Bakın şurada da yine bu da bunu götürecek. 6x artı 21 geldi. Dağıttık içeriye 8x artı 16 eşittir 6x artı 21. Bunu bu tarafa, bunu da bu tarafa. Yani 2x eşittir 5 oldu. X'imiz de 5 bölü 2 gelmiş oldu dedik. Dördüncü sorumuzda boyu 150 cm olan Aslı mutfak dolabının üst rafına bir tabure yardımıyla rafına bir tabure yardımıyla ulaşıyormuş. Taburenin yerden yüksekliği 80 cm. Buna göre mutfak dolabının yerden yüksekliğinin yaklaşık değeri kaç metredir diye sorulmuş. Yani canlar bir Aslı'nın boyu var, bir de taburenin boyu var. Bunları topladığımızda 230 santimetre yapıyor. Yani üst rafa ulaştığı için de mutfak dolabının yerden yüksekliği yaklaşık bu olabilir diyelim. Tabii bunu metre olarak istemiş. Santimetreyi metreye çevirirken 2 basamak yani 2 virgül içeriye gireriz. Aslında 2,3 metre olmuş olacaktır. Şimdi çok dikkat edin. Zaten bu şu anda 1'i daha yeni geçmiş bir sayı ama biz 2'yi geçen istiyoruz. Bak şu kök 9'u geçmiş, yani 3'ü geçmiş. Bu da aynı şekilde, bunları eledik. Dikkat edin, şu 4'ü daha yeni geçtiği için 2,3'e daha yakın bir sayıdır. Ama bu şu an kök 9'a çok yakın. Kök 9'a çok yakın olduğu için 3'e de çok yakın. Yani 2,8-2,9 aralıklarında. Onun için cevabımız da Bursa şıkkı olmuş olacaktır. Beşinci sorumuzda kök içerisinde kök var canlar, dikkat edin. Toplama çıkarma olduğunda şöyle bir kural göstermiştik. Mutlaka demiştik ki artı eksi olabilir tabii ki. Küçük kökünün de 2 olacak şekilde ayarlamanız gerekiyor o kuralı kullanmak için. Bakın şimdi bu normalde 4 çarpı 24'tür ya, bakın 4 çarpı 24. Bak bu da 4 çarpı 6 demektir ya. Maksat önüne 2 gelsin diye böyle ayırıyoruz. Şunu yazamadım tam, 4 çarpı 24. Şimdi bakın bu 4 dışarı 2 diye çıkacaktır. Yani 10 artı 2 kök 24 olacaktır. Eksi bakın diğeri de dikkat edecek olursanız 2 diye çıkacak ya.
2 kök 6 bırakacak. Şimdi olayımız neydi bizim? Şu küçük kökün içerisindekinin çarpanlarını öyle bir ayır ki o toplamları da burayı versin. Yani buranın çıkışı kök 6 artı kök 4. Eksi. Burada da 6 çarpı 1 toplamları 6 artı 1 bakın sağlıyor. Bunu da çıkartırken kök 6 eksi kök 1. Niye eksi? Burada eksi olduğu için. Bak bu da artı olduğu için. Şimdi geldik içeriye eksiği dağıttım. Yani kök 6 artı kök 4 eksi kök 6 artı kök 1. Şunlar gidecektir. Bu zaten 2 demek. Bu da 1 demek. Topladığımızda cevabımız 3 gelmiş oldu. Altıncı sorumuz kök 135. Tamam, bu işlemin sonucu sorulmuş. Canlar, hatırlayın köklü sayılarda toplama yap ya da çıkarma yapabilmek için kökler birebir aynı olmak durumundaydı. Şimdi bak dikkat edin, şu 9 çarpı 15 demektir. 9 dışarıya 3 diye çıkabilir. Kökün içerisinde 15 kalır. Zaten daha da çıkamaz bu. Bakın şu 4 çarpı 15 demektir. 4 dışarıya 2 diye çıkacak. Bir de 2 dışarıda var. Çarpıldı. Eksi 4 oldu. Kök 15 oldu. Artı bakın bu zaten kök 15. Eksi buna dikkat edin. Bu da 16 çarpı 15'tir canlar. Yani 16 dışarıya 4 diye çıktı. Kök 15 oldu. Şimdi kökler birebir aynı olduğu için kökü aynen yazıyorsunuz. Önündeki katsayılarla işlem yapıyoruz. Bakın 3'ten 4 çıktı, eksi 1. Şurası 1 var. 0'la da artı 1. Eksi 4 kök 15 olmuş oldu. Yedinci sorumuzda bakın bu çarpma işleminin sonucu soruluyor. Canlar iki kare farkını hatırlayın. Yani A eksi B, A artı B. Aslında eşlenik çarpımı değil mi? Bir toplamları bir farkları. Eşlenik çarpımlarının sonucunda ne oluyor? Kuvvetler aslında 2 ile çarpılıyor. Bakın bunların kuvvetleri 1 1 ya. Eşlenikle çarptığın zaman artık kuvvetlerin 2 ile çarpılıyor. Tabii ki fark işlemi oluyor. Bakın dikkat edin, şu ikisi önce bir eşlenik çarpımıdır. Eşlenik çarpımında ne dedik? Kuvvetleri 2 ile genişlet. Yani 1 bölü 4'ü sen 2 ile genişletirsen bak orası 1 bölü 2 olacaktır. Yani oranın birleşimi 5 üzeri 1 bölü 2 eksi 1'in zaten bütün kuvvetleri 1 olduğu için bunu da 2 ile genişletsen 1'in karesi olacak. Ya da 1 üzeri 1 bölü 2 olacak. Hiç fark etmez. 1'in üzerine yazmasanız da olur. Şimdi tabi bunun yanında ne var başka? 5 üzeri 1 bölü 2 artı 1 var. Bakın burası da eşlenik çarpımı. 1 bölü 2 2 ile genişlettiğinizde 5 üzeri 1'den 1 yapacaktır. Eksi 1 de yanında var. Cevabım 4 gelmiş oldu.
8. sorumuzda eşitsizliğin çözüm kümesi sorulmuş. Canlar bakın öncelikle bunu kareden kurtarmanız için her iki tarafın karekökünü alıyorum. Şu şunu götürecektir. Daha önce de bunu söylemiştim. Bir ifade karekökten dışarı çıkarken daima mutlakta çıkmak zorunda demiştim. İnanılmaz önemliydi. Küçük eşittir 2 olmuş oldu. Mutlağı da anlatırken şöyle demiştik canlar. Bir mutlak sayıdan küçükse bir eksilisinin bir artılısının arasına alıyorduk bu şekilde. Bunun her iki tarafa eksi 2 artı 2 artı 2 diye geçti. Burada 0 bıraktı. Bakın burada da 4 bıraktı. Yani bizim çözüm aralığımız köşeli parantez 0,4 aralığı olmuş olacaktır. 9. sorumuzda üzerinde gerçek sayılar yazan toplar çarpışınca topların üzerinde yazan sayıların çarpımının karekökleri alınıyormuş. Bu şekilde elde edilen A, B ve C olmak üzere toplamlarda 19 x sorulmuş. Bakın bu ikisini çarptığımızda 16, karekökünü alırsak 4. Bu ikisini çarptığımızda 144, karekökünü alırsak 12. Şimdi canlar A dediğim 4, B dediğim 12, mantıken bura 16, C'ye 3 geliyor. Yani karekökü alınmış hali C 3'müş. Demek ki bunların çarpımlarından 9 gelmiş. X çarpı 3 bölü 5 eşittir 9 olacaktır. Şununla şu sadeleşti, 3 bıraktı. Yani x bölü 5 eşittir 3 ise x buradan 15 gelmiş oldu. 10. sorumuzda iki kareköklü ifade toplanmış 0 olmuş. Canlar bir tek yol var. Bu da 0 olmak zorunda, bu da 0 olmak zorunda. Başka çaresi yok. Çünkü köklü sayılar negatif çıkartamıyor zaten. 0 yapabilmenin tek yolu da bu da 0, bu da 0 olacaktır. Yani a eksi b eksi 2 eşittir 0 ise gönderdim. A eksi b eşittir 2 geldi. Ya da 2a artı b eksi 10 eşittir 0 ise gönderdim. 2a artı b eşittir 10 olmuş oldu. Taraf tarafa topluyorum. Bakın eksi b artı b götürecek. Şurası 3a yapacak, eşittir 12. A buradan 4 gelmiş oldu. A'yı burada yazarsanız 4, B'nin 2 geldiğini görmüş olacaksınız. Bu ikisinin çarpımı sorulmuş. Cevap 8 gelmiş oldu. 11. sorumuzda bu iki ifadenin çarpımı soruluyor canlar. Önce bunları biraz rahatlatın. Yani kökün dışına çıkabilecekleri çıkartın, daha rahat görürsünüz çarpma işlemini. Yoksa tabii ki buradan da çarpmaya başlayabilirsiniz ama sayılar biraz büyük gelecektir. Öncelikle ben bunun 4 çarpı 3 olduğunu biliyorum. 4 dışarı 2 diye çıkacak. Kök 3 olacak. Eksi kök 8'deki kök 2 diye gelmiş olacaktır. Bakın bu x dediğimiz sayı. Y dediğimiz sayıya dikkat edin. Bu 9 çarpı 3. 9 çıktı. 3 kaldı. Artı bak bu da 9 çarpı 2. 9 çıktı. 2 kaldı. Şimdi canlar Şunu iki parantezine aldığımı düşünün. Bak birazdan eşlenik çarpımı gelecek, onun için bunları yapıyorum. Bunu da 3 parantezine alın. Kök 3 artı kök 2 oldu. Bakın <coughs> bu ikisinin çarpımı istenmiş. Önce şu ikisini çarpın, 6 gelecektir. Bakın bunların çarpımı eşlenik olduğu için eşlenik çarpımında ne demiştik? Birincinin karesi eksi ikincinin karesi. Zaten bu 1 demektir. 6 çarpı 1'den cevap 6 gelmiş oldu. 12. sorumuzda şekildeki yaya 12 metrelik geçitin yarısını geçmiş ve karşıya varmak için 5 metreden daha fazla mesafesi kalmıştır. Buna göre yayanın yürümüş olduğu yol olan x, yani bize yürüdüğü yolun yaklaşık değeri soruluyor canlar. Şimdi öncelikle yolun yarısını geçmiş. Yolun yarısı 6 idi. 6'yı geçtiyse demek ki x 6'dan büyük. Ve 5 metreden fazla mesafesi kalması demek 7'den de küçük olması demektir canlar. Çünkü tam 5 olmuş olsaydı 12'den 5'i çıkar 7 olacaktı. Ama 5 metreden daha fazla olduğu için yürüyeceği yer 7'den küçük olduğunu söylüyoruz. Şimdi biz bunları bir köklerin içine alalım. Yani bu kök 36 demek. Bu da kök 49 demek. Aslında biz x'i bu aralıkta arıyoruz. Bakın bunu içeriye 4 diye alırsanız 5 çarpı 4'ten kök 20 bu olmadı. Kök 35 zaten görünürdü, olmadı. Bunu içeriye aldınız 4 diye girdi. 10 ile 4'ü çarptık kök 40 oldu. İşte aradığımız cevap tam olarak buydu. 13. sorumuzda ifadenin eşiti sorulmuş. Canlar bakın rasyonel sayılar var. Gelin paydalarını eşitleyin. Zaten eşitlerken bir şey fark edeceksiniz. Eşlenikleriyle genişletiyoruz gördüğünüz gibi. Şimdi yukarısı 5 kök 6 artı 5 oldu. Yani 5'i dağıttım. Artı bak burası da 15 kök 6 eksi 15 oldu. Bölü paydaya dikkat edin. Eşlenik çarpımı olduğu için birincinin karesi artı 6 birincinin karesi eksi ikincinin karesi 1 yani 5 gelmiş oldu. Eksi 4 kök 6 dedik. Şimdi şununla şu bakın dikkat edin 20 kök 6 yapacaktır. Şununla şu da eksi 10 bırakacaktır. Bölü 5 eksi 4 kök 6. Şimdi şuraya devam ediyorum. Yukarıya 10 parantezini aldım. 2 kök 6 eksi 1 bölü 5 eksi 4 kök 6 oldu. Şununla şu 2 bıraksın. Dağıtın bu 2'yi içeriye. 4 kök 6 eksi 2 eksi 4 kök 6 da dışarıda vardı. Şunlar da gidince cevap eksi 2 gelmiş oldu. 14. sorumuzda da canlar bir karşılaştırma sorulmuş bize. Hatırlayın köklü sayılarda karşılaştırma yaparken demişti ki köklerin derecelerini eşitlerseniz daha rahat görürsünüz. Tabi burada şimdi görünmeyen 2 olduğunu görebiliyoruz. Hani orada bir şey yazmadığı zaman o kökün derecesi 2 idi.
3, 4, 2 bu dereceler 12'de eşitlenir canlar. O zaman ben bunu 4 ile genişleteceğim ama içeriye tabii 4 veriyorduk. Bunu 3 ile genişleteceğim. İçeride 3 veriyorduk. Bunu 6 ile genişleteceğim. İçeride 6 veriyorduk. Yani x dediğimiz sayı bakın 12. dereceden 18 üzeri 4 oldu. Y dediğimiz sayı bakın 12. dereceden 20 üzeri 3 oldu. Z dediğimiz sayı da bakın 12. dereceden 24 üzeri 6 olmuş oldu. Artık köklerin dereceleri eşit olduğu için geleceğiz. Köklerin içerisindeki sayıları karşılaştıracağız. Canlar görüyorsunuz ki 24 üzeri 6 daha büyüktür diğer ikisinden. O zaman Z büyüktür diyeceğiz. Bakın bu ikisine de baktığınızda 18 üzeri 4 20 üzeri 3'ten büyüktür. Yani ortanca sayı x, en küçük sayımız da y olacaktır. Z, x, y'yi arıyoruz. Cevap Ceyhan şıkkı olmuş oldu.